Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Sevgili kahve falı severler, iyi misiniz? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Mutlu bir pazar olsun sizler için. Bakalım bugünkü falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Kısa dönem falları. E, yorumlarınızı tek tek okumaya gayret gösteriyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey için çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki emek veriyoruz. E, izlendikçe motivasyonumuz daha çok artıyor aslında arkadaşlar. E, hepinize sonsuz teşekkürler. Tabii ki abone olup kanalıma da destek olursanız ve zil bildiriminizin tüm kısmını açık işaretleyerek videolarımızdan, burç yorumlarınızdan ayrı ayrı haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım kahve falınızda neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Baya yoğun bir fincan gibi duruyor ama bakacağız tabii ki, ayrıntıya detaya bakacağız arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi ilk şunu söylemek istiyorum. Ee, önümüzdeki günlerde sevgili dostlar çalışma hayatınızda e, önemli bir hareketlilik olacak. Kalabalık, karışık bir hareketlilik olacak sevgili arkadaşlarım. E, bu hareketlilik e, bir taşınmaya bağlı olabilir. E, zorlu ve yorucu bir dönem e, bu süreçte sizleri bekliyor arkadaşlar. E, özellikle bakın masa başında oturan heybetli görünümüne sahip e, ve kalın çerçeveli gözlük takan, kullanan bir erkek tarafından e, olumlu bir yaklaşım size karşı. Yani takdir ya da bir tebrik alacaksınız e, bu erkekten. E, bu taşınma, iş yerinizden taşınma e, ya da iş yerinizden farklı bir iş, işe geçiş ama aynı şirket diye düşünün arkadaşlar. E, böyle bir durum ve bu erkek tarafından tebrik edileceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, bu kişi şirket için oldukça e, yetkili birisi arkadaşlar. Sizin terfi etmenizi sağlayacak görünüyor şu an itibariyle. Bakın isminde E ve İ harfleri var. Adında ya da soyadında geçen bu bir erkek. E, ve fincanınızı aslına bak bakarsanız süsleyen, e, çok güzel kokan e, lavantayla karşılaştım. E, şöyle naif benliğinizin çevrenize de nasıl şifa olduğunu, şifa kaynağı olduğunu arkadaşlar belki siz bile henüz farkında değilsiniz. E, ama kesinlikle öylesiniz. Naif tavrınız etrafınızca zaten biliniyor. Bakın zerafetiniz mutlu olduğunuz zamanlarda hayranlık uyandırıyor sevgili arkadaşlarım. Eminim ki e, bunu taşıyabilen ve bu şıklığın yakıştığı e, nadir insanlardansınız. E, dileğinizin gerçekleşmesi yönünde iyi haberler veriyor şu anda fincanım bana sevgili arkadaşlarım. E, öyle bir yalnızca e, hoş kokuyu etrafınızda sadece siz değil, herkes duyacak arkadaşlar. Sadece siz değil, herkes duyacak. Şimdi Fincanınızda gördüğüm büyük geniş bir kapı. Ee, evet, geçilmesi kolay, geniş, büyük. Ne kafanız geçerken vuruyor, e, ne de kapıdan içeri girerken siz kendiniz çarpıyorsunuz. Geniş, büyük bir kapı arkadaşlar. Ee, bu kapı şöyle söyleyeyim. Çok rahat bir yaşam süreceğinize işaret ediliyor. Yani e, belki bugüne kadar sizin her çaldığınız kapı yüzüne kapanmış olabilir. E, ama bu saatten sonra sizin çaldığınız her kapı yüzünüze açılacak. Kapanmayacak arkadaşlar. Çünkü e, gerçekten aydınlık çıkmış. E, çünkü o kapıdan da geçişiniz her şeyi rahatlıkla o kapıları açacağınızı gösteriyor. Öyle ya da böyle. Birisi sayesinde ya da tek başınıza hiç fark etmez. Rahat bir şekilde geçeceğinizi gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda uzun yoldan bir erkek misafiriniz var. Ee, çok gelmesini istiyorsunuz ve gelecek arkadaşlar. Ee, bakın geçmişte yaşadığınız kalp kırıklıkları, pişmanlıklar, böyle kafanızı taşlara taşlara vurmanız, keşke yapmasaydım dediğiniz şeyler ama yaptıklarınız. Ee, ve karşı tarafta da evet baştan ilişkiye başlamadan ben bunları bunları istiyorum, bunlar olacak ama tam tersini düşünün. E, işte zaten en baştan büyük konuşarak burada kaybediyoruz arkadaşlar. Ee, bir bayan olarak da bunu söylüyorum. Kaybetmediğiniz tek şey kendinize olan güveniniz, saygınız. Ee, hani bırakın geri kalanı kaybederseniz kaybedin. Ee, yeniden kazanabilecek şeyler arkadaşlar. İnsanın kendi huzuru, kendi merhameti, merhametini kaybetmemesi e, en mantıklısı sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımda şu an için e, bakın bir alerji durumu yaşayabilirsiniz. Yani alerji durumu nedir sevgili arkadaşlarım? Vücudunuzda oluşan, ayaklarınızda, ellerinizde ya da yüzünüzde oluşan e, alerjik durum. E, buna çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. E, bu da bazı şeylerin habercisi diyebiliyorum ama e, tedavi olmanıza ya da hastaneye gitmenizde, görünmenizde net bir ağızdan bunları duymanızda fayda var sevgili arkadaşlarım. Çok çabalıyorsunuz ya. Ciddi söylüyorum yani bu iş konusunda çok çabalıyorsunuz. Ve artık diyorsunuz ki evet ben e, belki uzun zamandan beri bu işteyim. Ben artık bu çabalarımın sonunu görmek istiyorum. E, ve artık ben bir yere gelmek istiyorum. Ve para olarak da aldığınız paranın yetmediğini düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz zaten. E, bunlarla ilgili bir masaya oturulup bu konuşmalar yapılacak arkadaşlar. Maddi olarak ne yapabiliriz? Nasıl bir iyileştirmeye gidebiliriz? Bunların hepsi yapılacak. Şimdi bakın hanenin içi köpük köpük olmuş. Bakar mısınız? Şimdi köpük köpük yani o sıkıntılar sanki bitiyor ama siz rahat etmiyorsunuz. Sanki diyorsunuz ki iki üç gün sonra acaba beni ne sıkıntı bekliyor? Siz aslında bunu bekliyorsunuz ama e, şu anda görünen bir sıkıntı yok. Zaten var olanlar yetiyor, artıyor. Şu anda e, sırada gelecek olan e, bir sıkıntı yok sevgili arkadaşlarım. Sadece Kendiniz için, sevdikleriniz için güzel şeyler istiyorsunuz ve bunları da istemek e, en normal hakkınız. Şimdi kardeşler arası bir gerginlik yaşayacak. E, şu anda kardeşinizle aynı evde yaşıyorsanız eğer sevgili arkadaşlarım, bir gerginliğiniz mevcut. Var. E, yani bu gerginlik aslında her iki tarafın da hatalarından dolayı olabilir arkadaşlar. Yani birbirinizi yanlış anlamış ya da kelimeleri yanlış telaffuz etmiş olabilirsiniz. E, kardeşler arasında zaten böyle şeyler sık sık yaşanır. Ama e, siz bu kişiyle fazla uzun süre küs kalamayacaksınız arkadaşlar. Kalmayacaksınız. Bir barışma var. Küçük olan hangi, hanginizse o kişi ilk adımı atacak arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda sizi birisi hedef noktası haline getirmiş. Hedef sizsiniz. Etrafındaki herkesi böyle dolduruşa getiriyor, kışkırtıyor, bir şeyler yapıyor ama hedef olarak sizi gösteriyor. Aslında yanlış kişiyi gösteriyor. Ee, sizin aslında hiçbir şeyden haberiniz yok. Evde öyle otururken böyle iki tane telefon üst üste gelecek. Ee, ve birincide anlayamayacaksınız ama ikincide taşlar yerine oturacak. Sizi birisi, bir erkek resmen hedef haline getirmiş. Hedef gösteriyor sizi. Herkese, sizin ikinizi bilen herkese karşı hedef gösteriyor ve sizi yanlış anlatıyor, yanlış tanıtıyor. E, bunu yapan bir tabii ki bir eski eş olabilir, eski sevgili olabilir ya da eski nişanlı olabilir. E, ama diyorsunuz ki ben böyle rahatım, keyfim kebap, aman olmasa da olur zaten, e, böyle şeye kadar yolu var diyorsunuz arkadaşlar. E, o yüzden hiç takmayacaksınız ama üzüleceksiniz. Yani belki ayrıldığınız kısa oldu ya da uzun oldu bilmiyorum. Neden siz hedef noktasına geliyorsunuz? Ya da neden her şeyin odak noktası sizi gösteriyor? Asıl sizin kafanızı burası kurcalayacak zaten. Eşiniz ile şu anda e, sevgilisi ya da nişanlısı, eşi olan arkadaşlarım, her şey yolunda giden arkadaşlarım, çok şükür Allah daha da mutluluk versin. E, bir tatil planları var. Bu tatil planları e, ev ile, ev ile ilgili sorunlarınız var. Evle alakalı tamamen. E, ve şöyle söyleyeyim. Evinizde M harfli olan birisi huzursuzluk yaratıyor arkadaşlar. Bilmiyorum kim. Hanenizde şu anda kimle yaşıyorsanız isminde M harfi olan kişi sizin yaşadığınız hanenin içinde bir huzursuzluk yaratıyor. Sadece evinizde değil, her girdiği evde olumsuzluk yaratan bu M harfli kişi var. E, gözü olan birisi var hanenizin içinde. Ve bu sorunları aşmak için bir tatil planı yapacaksınız. E, ama kendinizle ilgili baktığımızda herhangi bir sorun yok gibi duruyor. Yani hep dediğim gibi e, etraftan arkadaşlar, tamamen etraftan. Bakın arkadaşlar, e, sağlık konusunda özellikle bu sonbahar aylarına çok dikkat edin. Bu bir. E, ikincisi birkaç böyle ufak e, tefek sorun yaşayabilirsiniz sağlıkla alakalı.
E, yakınlarınızdan alacağınız tabii ki e, moral destek kısa sürede sizin eski halinize döndürecek. Merak etmeyin. E, bu cilt problemidir, e, eklem ağrılarıdır ya da kas ağrılarıdır. E, bunu zaman gösterecek ne olacağını ama sonbahar aylarına özellikle dikkat etmenizde fayda var sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz artık her şeyin zatürre ile bulaştığı söyleniyor. Allah hepimizi korusun bu pis hastalıktan, bu virüsten. Her zaman diyorum ya, kim inşallah bulaştırdıysa tez zamanda ona bulaşsın diye. Ee, kızıyor musunuz, kızmıyor musunuz bilmiyorum ama e, benim ülkemdeki ya da diğer ülkelerdeki e, insanların suçu yoktu. Ölenlerin suçu yoktu. Hasta olanların, bu virüse yakalananların suçu yoktu arkadaşlar. E, bile bile lades oynandı gibi bir şey. Allah sonumuzu hayır etsin sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımızda neler çıkacak. Şu da tabağımız. Ee, böyle sanki sevgili arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Ayağınızı böyle sanki uzatmışsınız bir et, eşikten atlıyormuş gibi. Yani sanki birisiyle buluşmuşsunuz da istenmeyen birisiyle e, sanki birisi görmesin diye böyle eşikten atlıyorsunuz, kaldırımdan atlıyorsunuz ya da duvardan atlıyorsunuz. Hani aman o kişi görmesin diye. Böyle bir durum yaşayan arkadaşlarım e, geçmiş olsun, o kişi göreceğini görmüş zaten arkadaşlar. E, çok şey yapmayın ya, kasmayın. E, seviyorsanız seviyorum. Tamam, karşı taraf görüşmek istemiyorsa ya da aileniz bu şeye karşıysa olaya, e, onları ikna etmek için tamam görüşmüyorum deyin. E, ama gerçekten görüşmeyin. Telefonla konuşun ama gerçekten yüz yüze görüşmeyin. Onları da bu arada ikna etmeye çalışın. O insanın, karşınızdaki insanın iyi biri olduğuna dair. Eğer bunu yaparsanız zaten her şey olumlu sonuçlanır. Ama böyle köşe bucak, vallahi çekirge bir sıçrar iki, üçüncüsünde e, daha beter olur arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenize fayda var. E, şöyle maymun suratlı bir insan çıkmış. Tövbe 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 estağfurullah arkadaşlar. Gerçekten vücudu insan, suratı maymun. Kurnaz bir insan. Dikkatli bir insan. Tilki gibi bir insan çıkmış. Size çok yakın, hiç uzakta aramayın. Şöyle kafanızı dışarı böyle pencereden çıkarttığınızda görebileceğiniz bir insan bu sizin. Ee, ve bu insan evli. Çoluk çocuğu var. Ee, size mi bir şeyler hissediyor bilmiyorum. Size karşı mı yoksa başkalarına e, karşıda mı böyle bir şey hissediyor? Olumsuz düşünceleri var. Belki siz bekarsınız, belki evlisiniz ama bu kişi de evli. E, ve size karşı istenmeyen duygular taşıyor olabilir. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama maymun gibi bir insan çıkmış. Dikkat edin arkadaşlar. Diyorlar ya, e, Bir ipte iki cambaz oynamaz diye. Öyle. Dikkat edin. Çok dikkat edin de sonra başınız ağrımasın. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bakmaya çalıştım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.